Adana'daki korkunç olay bir yana, havuzlar özellikle küçük yaştaki çocuklar için büyük tehlike oluşturuyor. Bu yüzden anne ve babaların gözlerinin sürekli çocuklarında olması, hep tetikte bulunmaları gerekiyor. Tekrar vurgulayalım efendim, Adana'daki olaydan bağımsız olarak söylüyorum. Özellikle havuzdaki şakalaşmalar tehlikeye davetiye çıkarıyor.
Her yıl dünyada 2 milyon kişi boğulma tehlikesi atlatıyor. 2 milyon kişide de 150 bin can kaybı var.
Rakamlar çarpıcı. Her yıl özellikle yaz mevsiminde artıyor ölümler. En yüksek tehlikede olanlarsa çocuk ve gençler.
1 ila 5 yaşa kadar, 15 ila 20 yaşa kadarki gruplar en yüksek tehlike. Hem böyle delikanlılık çağı, işte erkek yaş grubunda daha fazla.
Suda boğulmalar özellikle yaz aylarında sıkça karşılaşılan ölümcül kazalardan, hatta ilk sebeplerden biri. Peki özellikle yüzme havuzlarında çocuk boğulma vakalarının önüne geçebilmek için ne yapılmalı?
Hem işletmelerin hem ebeveynlerin sorumlulukları var. Havuz ya da deniz fark etmiyor. Yüzme dahi bilse çocukları tek başına bırakmamak gerekiyor.
Ebeveynler çocuklarına muhakkak çok fazla dikkat etmek zorunda. Çocuk havuza düşebilir veya ayağa kayabilir. Tabii etrafta kimse görmezse de onu kötü bir sonuçla da neticelenebilir.
Şakalaşmalara da dikkat. Çünkü suyun şakası yok.
Yoğun bir şakalaşma görüntüsü verdikleri zaman insanlar bir boğulma vakası olduğunda onu da şaka zannediyorsunuz ve geç müdahale ediyorsunuz. Farkına varamıyorsunuz.
Buradaki havuzun bir vakum sistemi var. Şimdi bu vakum çalışıyor ve ben onu elimle tutarak test etmeye çalışacağım. Şu anda parmaklarımı yuttu gibi bir şey yani. Çok kuvvetli.
Vakum, şimdi bu havuzun dibinde biriken tortuları, pisliği çekmek için kullandığımız bir sistem. Burada motorun gücü de çok önemli. Eğer kişi havuzun süpürme işlemi bittikten sonra o vanayı muhakkak kapatması gerekir.
Boğulma tehlikesi geçiren bir kişiye yapılan ilk müdahale hayati önem taşıyor.
Buradaki problem akciğerlerimize su kaçması olduğu için akciğerlerin içerisi suyla doluyor ve bu bizi boğuyor. Akciğerdeki suyun ağızdan akması için hastamızı yana çevirebiliriz. Hastanın dizini alıp şu şekilde çevirme. İlk etapta buradan akciğerlerine bu şekilde perküsyonumuzu yapma. Eğer çıkabilecek su varsa ağızdan başını şöyle tutma.
Nabız sık sık kontrol edilmeli. Kalp atışı yoksa kalp masajına geçilmeli.
İman tahtası dediğimiz sternum kemiği vardır. Kalbimiz hemen hemen şu kısımda yer alır. Avucumuzun içerisini diğer elimizi de üzerine destek yapacak şekilde koyabiliriz. Dirsekleri kırarak değil, genelde vücutla yüklenerek yapılabilir. Vücudumla bu şekilde yapmam lazım.